Evet sevgili dostlar, hepinize sevgiler, selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte itfaiye hakkında bilgi edinmeye çalışacağız. Nedir, ne iş yapar, görevleri nelerdir? İtfaiye kelime olarak itfa etmek sözünden türetilmiştir. Söndürme manasına gelir. Bu işi yapan kuruma da itfaiye denir. İlk kurulduğunda görevi sadece yangın söndürmek olan itfaiye teşkilatının günümüzde başta yangın söndürme olmak üzere tehlikeye düşmüş her canlının imdadına 7/24 koşan bir acil durum ekibi olmuştur. İtfaiyenin görevleri: 1. Yangınlara müdahale ve söndürmek. 2. Her türlü kaza, çökme, patlama, mahsur kalma ve bunun gibi durumlarda teknik kurtarma gerektiren olaylara müdahale etmek ve ilk yardım hizmetlerini yürütmek. Su üstü ve su altı arama kurtarma çalışmalarını yapmak. 3. Su baskınlarına müdahale etmek. 4. Afet ve acil durumlarda arama kurtarma çalışmalarına katılmak. 5. Binaların yangından korunması yönetmeliğinde verilen görevleri yapmak. 6. KBRN maddelerinin tehdit ve tehlikelerinde yangına karşı ilk müdahalede bulunmak. Keşif ve tespit yapmak. 7. Halkı, kurum ve kuruluşları itfaiye hizmetleri ile ilgili olarak bilgilendirmek. Alınacak önlemler konusunda eğitmek ve bu konuda tatbikatlar yapmak. 8. Kamu ve özel kuruluşlara ait itfaiye birimleri ile gönüllü itfaiye personelinin yetiştirilmesine yardımcı olmak, bunların bina araç gereçlerini standartlara uygunluğunu denetlemek, bu birimlere yangın yeterlilik belgesi vermek ve birimlerle işbirliği yapmak. 9. Belediye sınırları dışındaki olaylara müdahale etmek. 10. Binaların yangından korunması yönetmeliğince ve meclis kararınca baca temizliği yapmak veya yetkili firmalara yaptırmak ve denetlemek.
11. Talep halinde orman yangınlarında görev almak. 12. Parlayıcı, patlayıcı ve yanıcı madde depolaması yeri tespitinde görüş bildirmek. 13. İş yeri, eğlence yeri, fabrika ve sanayi kuruluşlarını yangına karşı önlemler yönünden denetlemek. Bu konuda rapor vermek ve görüş bildirmek. 14. Belediye başkanının verdiği diğer görevleri yapmak. Görüldüğü üzere itfaiyenin görevi önceden tek yangın söndürme iken daha sonradan onlarca görev eklenmiştir. Bununla birlikte görevi olmadığı halde birilerinin işi görülsün, boş oturmasınlar diye gereksiz yere itfaiyeyi meşgul etmek çok kötü sonuçlara sebep olabilir.